Herkese merhaba. Güncel Türkçe'ye tekrar hoş geldin. Bugünkü dersimizde yazma becerisi nasıl geliştirilir? Bunun hakkında konuşacağız. Sırasıyla size neler yapabileceğinizi söyleyeceğim. Hadi başlayalım. Eğer başlangıç seviyede olduğunuzu düşünüyorsanız basit kelime ve cümlelerle başlamanız gerekiyor. Çünkü karmaşık cümlelere girdiğiniz zaman anlatım bozukluğu yapma ihtimaliniz çok yüksek. Bu yüzden başlangıçta, yani daha yeni yazmaya başladıysanız Türkçe seviyeniz ileride olabilir. Yazma beceriniz gelişmediyse maalesef pratik yapmanız gerekiyor. Türkçe yeterlik sınavı yazma bölümünde kompozisyon yazacağınızı biliyorsunuz ve kompozisyon iki yüz kelimeden oluşacak. Ancak bu iki yüz kelimeyi tamamlamak için gereksiz sözcüklerle cümleleri uzatmayın. Eğer cümleleri uzatırsanız anlatım bozukluğuna neden olabilir. Bu da puan kırılmasına neden olur. İkinci olarak dil bilgisi kurallarını öğrenmeniz gerekiyor. Türkçe yeterlik sınavında size dil bilgisi soruları sormayacaklar ama siz yazma bölümünde metin yazacağınız için orada dil bilgisi kurallarına dikkat etmeniz gerekecek. Eğer eksik bulduğunuz, eksik olduğunuz bir konu varsa mutlaka izleyip öğrenmelisiniz ya da okumalısınız. Dil bilgisi çalışmanız gerekiyor. E, doğru cümleler oluşturabilmeniz için mutlaka dil bilgisi kurallarını öğrenmeniz gerekiyor. Bunun için ne yapabilirsiniz? E, videolar izleyebilirsiniz. Bizim güncel Türkçe videolarımızdan izleyebilirsiniz. E, kitaplardan, dil bilgisi kitaplarından faydalanabilirsiniz. Ama mutlaka dil bilgisi konularını tamamlamanız gerekiyor. Dil bilgisi yazılarınızın kalitesini arttırmasının yanı sıra anlaşılır olmasını da sağlar. Bu da bizim için tabii ki çok önemli. Çünkü sizin yazdığınız metinleri bir kişi değerlendirecek. Bu durumda onun metni anlaması da önemli. Ayrıca çevrim içi kaynaklar sayesinde artık yazım ve dil bilgisi kurallarını da öğrenmek zor değil. Kendiniz bile internetten kontrol ettirebilirsiniz. Evet, üçe geçtik. Okuma alışkanlığı edinmeniz gerekiyor. Düzenli olarak Türkçe kitap, dergi, makale, gazete mutlaka okumanız gerekiyor. Farklı türlerde de yazı okuyabilirsiniz. Okumak yazma becerinizi hızlı bir şekilde geliştirecektir. Zaten bir dili öğrenmek için dinleme, okuma, yazma ve konuşma hepsini, dört beceriyi de geliştirmek gerekiyor. Birini geliştirmek yetmeyecek.
Hepsiyle ilgili çalışmalar yapmanız lazım. O zaman ne dedim? üç. Mutlaka kitap okumalısınız. Okuma alışkanlığı edinmelisiniz. Bu dergi olabilir, gazete olabilir, bir internet yazısı olabilir, köşe yazısı olabilir. Her şey olabilir. Mutlaka Türkçe okumalısınız. Okumuyorsanız daha iyi yazamazsınız. İlginizi çeken farklı türlerde yayınlar okumayı alışkanlık haline getirin. Bu doğru sözcük seçiminden kelime dağarcığınızın gelişmesine, farklı yazma stilleri hakkında fikir edinmenizden kendi stilinizi oluşturabilmenize kadar pek çok konuda size yardımcı olacak. dört ise pratik yapın. Peki nasıl pratik yapacaksınız? Evet, önceden eskiden insanlar birbirlerine mektup yazıyorlardı. Şu an mektup yazma demeyeceğim. Ee, tabii yazabileceğiniz arkadaşlarınız varsa yazabilirsiniz. E-posta belki arkadaşınız, Türk bir arkadaşınız varsa mailleşebilirsiniz. Bu sizin için faydalı olur. Bunlar dışında Instagram'da belki bir fotoğraf hakkında yorum yazabilirsiniz. Mesajlaşabilirsiniz. Küçük de olsa yazma becerinizi geliştirecektir. Daha sonra uzun kompozisyonlar yazmanız lazım ve pratik yapmanız lazım. beş. Geri bildirim alın. Evet, siz metin yazıyorsunuz, siz kompozisyon yazıyorsunuz ama birçok hata olabilir. Peki ne yapacaksınız? Bunun için Türkçe öğretmeniniz olursa sizin için çok faydalı olacaktır. Türk bir öğretmen yazılarınızı inanılmaz bir şekilde düzeltecektir. Yani dil bilgisi hatalarını size gösterecektir. Eğer bir öğretmenden ders alamıyorsanız Türk bir arkadaşınız size yardımcı olabilir. Mutlaka birinin yardımcı olması gerekiyor. Tek başınıza maalesef bir noktaya kadar çözebileceksiniz. Yani yaptığınız hataları göremediğinizde gelişiminizde fark edemiyorsunuz. E, tabii ki ben videolar paylaşmaya devam edeceğim. Belki size faydası olacaktır. Bence kesinlikle faydası olacaktır. Ama dediğim gibi sizin yazdığınız metinleri birinin mutlaka görüp değerlendirmesi gerekiyor. Önce aklınızdakileri ortaya dökün, sonra yazdıklarınızı düzeltin. Yazma işlemini tamamladıktan sonra yazdıklarınızı okuyun, düzeltin. Sonra tekrar okuyun ve tekrar düzeltin. Yazdıklarınızın ilk halini her zaman taslak olarak kabul edin ve kimi zaman tamamen değiştirebileceğini unutmayın. Tabii ki bu sınavdan önce yapabileceğiniz pratikler. Sınavda bu sizin için biraz zor olacaktır. Sınavda metni yazacaksınız. Okuyup tekrar düzenleme yapabilirsiniz tabii ki. Gereksiz ve konuyla bağlantısız kelime ve cümlelerden kurtulmaya çalışın. Uzun ve karmaşık cümleleri kısaltın ve basitleştirin.
Bu size yardımcı olacaktır. Bir şeyi öğrenmek ya da bir yeteneğinizi geliştirmek için istikrarlı olmanız, pes etmeden çalışmaya devam etmeniz gerekiyor. Bu hepimizin bildiği bir kural. Yazmak için de aynı şey geçerli. Her gün mutlaka kısa da olsa bir süre okuyun ve yazın. Kendinize uzun çalışma süreleri belirlemenize gerek yok. Her gün yirmi sayfa okumak, bir paragraf yazı yazmak da başlangıç için yeterli olabilir. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.